Müdürüm bulduk. Hı? Yasin'in numarası, sinyal çok yakından geliyor. Hadi.
Mihriban çatlıyordur şimdi meraktan.
Hı. İyice kafası karıştı onun zaten.
Evet. Ne diyor babam?
Hiç. Gidelim diyor.
Nereye?
Berlin'e.
Ha. Geri döneceğim. Sen ne dedin?
Ne diyeceğim? Baksana geldiğimden beri başım beladan kurtulmadım. Ayrıca Mercan da haklı. Ben size uğursuzluk getirdim.
Bırak ona ben karar vereyim.
Daha ne kadar kalacağım ki yanınızda?
Sen benim soruma cevap vermedin. Sen ne dedin?
Tamam dedim.
Gidiyorsun.
Evet.
Neredeymiş? Buralarda bir yerde.
Selma?
Telefon sinyali bulduk.
Yasin'im mi?
Acelemiz var.
Ben de geliyorum.
Gerek yok.
Geliyorum.
Yusuf!
Geliyorum dedim.
Çiğdem hadi geç şu önündekine. Tamam müdürüm. Ay Yusuf, ey Yusuf.
Buldum ulan seni.
Niye geldi buralara? Bilmiyorum, belki de başladığı işi bitirmek için gelmiştir. Müdürüm Şakir Alacan hastanede. Hastanedeki arkadaşlara söyle dikkatli olsunlar. Tamam müdürüm. Az kaldı, yaklaştık buralarda bir yerlerde. Müdürüm ne tarafa?
Çiğdem dur. Müdürüm ne oldu? Çiğdem dur. Niye? Dur.
Niye durdunuz?
Sen ne arıyorsun ya burada? Niye takıldın peşimize?
Ne oluyor Selma?
Yok, sinyali kaybettik, yok.
Sinyali kaybettiniz. Ha?